Yeni sezon öncesi kulislerde konuşulanlara göre, Uzak Şehrin çekimleri Ağustos başında başlayacak. Ekip hazırlıkları şimdiden başlamış bile. Eğer işler planlandığı gibi giderse, Eylül başında yeni bölümler ekranlara gelecek. Bu sezonun en büyük sürprizi, Cihan'ın geçmişinden gelen gizemli bir kişi olacak. Bu kişi sadece Cihan'ın değil, Boran'ın da yıllar önce karıştığı karanlık bir sırrı gündeme getirecek. Boran ölmedi ve yeni sezonda ortaya çıkacak. Boran sadece geçmişiyle değil, yaptığı bir tercih yüzünden Sadakat'le büyük bir yüzleşmeye girecek. Meryem ise, bu olayların içinde şimdiye kadar kimseye anlatmadığı bir gerçeği açıklamak için Mardin'e gelecek. Alya Cihan'ın annesi ile ilgili öğrendiği bu sarsıcı bilgilere rağmen ona destek olmaya devam edecektir. Ama Cihan ile Alya'nın aralarındaki aşk dolu ilişki, bu sezon ilk defa ciddi bir sınavdan geçecek. Meryem'in Mardin'e gelişi bu aşka nasıl bir tesir gösterecek? Şimdilik analizimizi burada noktalıyoruz. Yeni analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.